Dostlar, bugün Erzincan Tercan Dernekleri Federasyonu'nun dayanışma gecesindeyiz. İstanbul Kadıköy Büyük Kulüp'teyiz. Bugün Tercanların gerçekten hem Tercanlı hem hemşerileri hem gönül dostları hem de böyle civan delikanlı gençlerimiz konukları oldular. Burada birlikteliğin, dayanışmanın, yan yana olmanın ne olduğunu burada yaşama geçirecekler. Aramızda geleceğimizin güvencesi sevgili güzel gençlerimiz var. Aramızda CHP İl Gençlik Örgütü Başkanı sevgili genç bir kardeşimiz var. Sizi bir tanıyalım. Hem bu gece ve dayanışma ile ilgili duygularınızı alalım. Dilerseniz ülkemizin bugünkü atmosferini de dile getirebilirsiniz bir genç olarak.
Tabii ki ben Ali Gökçek. Ben de aslen Malatyalıyım. Bizim tabii ki aslen Malatyalıyız ama İstanbul'da yaşayan gençlerin hepsi memleketine gidip göremiyor. Dolayısıyla oranın kültürünü, oranın örfünü, adetini hepimiz alamıyoruz. Bizim bu aşamada da derneklerimiz, federasyonlarımız ön plana çıkıyor. O açıdan birbirimizi tanımamız açısından, kaynaşmamız açısından, böyle yerlerde bir araya gelmemiz açısından bu yemekler çok güzel. Bu yemeklerin de ötesinde derneklerimizde yaptığımız çalışmalarımız çok. Dolayısıyla birbirimizi tanımamız, o örf ve adeti almamız için derneklerimize ihtiyacımız var. Derneklerimizi desteklememiz gerekiyor. Biz de Cumhuriyet Halk Partisi olarak, Cumhuriyet Halk Partisi Gençlik Kolu olarak her zaman derneklerimizin, federasyonlarımızın yanında oluyoruz. Orada arkadaşlarımızla bir araya gelmeye çalışıyoruz.
Teşekkür ediyoruz. Bugün yanınızda genç akranlarım var, dava arkadaşlarım var.
Evet. İl yönetici arkadaşlarımız burada. Kartal'dan Belediye Meclis Üyesi aday adayı arkadaşımız. Aynı zamanda bir derneğin Yeşil Alan Başkanı arkadaşımız burada.
Zaten biz hep bir aradayız. Sokakta da bir aradayız. Dışarıda davamızda da hep bir aradayız.
Hele hele bu artık bu dönemde, bu son günlerde hep sokakta olmamız gerekiyor değil mi?
Kesinlikle.
Halkımızla yan yana.
Zaten hep halkımızla yan yanayız. Bu dönemde anlatmamız gereken çok fazla şeyimiz var zaten.
Evet.
Yani daha fazla iletişim kurmamız gerekiyor. Çünkü düştüğümüz durum ortada. Ülkede çalanların değil, çalanları ortaya çıkaranların yargılandığı bir hukuk sistemi. Ve bu hukuk sistemine karşı çıkabilecek Türkiye'de çok az kurum kaldı. Bunların da başında Cumhuriyet Halk Partisi. Cumhuriyet Halk Partisi gençliği olarak biz çalanların değil, güçlülerin değil, haklıların yanında olacağımızı her zaman söyledik. Bu davamızda da devam ediyoruz.
Yani şöyle diyebilir miyiz? Şimdi avlananlar avcı oldu, avcılar avlanan oldu.
Artık kendi aralarında ne oldular o kadarına biz karışmıyoruz.
<laughs> Öyle mi? Oldu.
Biz doğru bildiğimiz neyse onu söylüyoruz.
Sizi tanıyalım.
Tabii ki. Ben Gökhan Yüksel, CHP Kartal Gençlik Kolları Başkan Yardımcısı. Aynı zamanda Erzincan Tanyeri Derneği Gençlik Kolu Başkanıyım. Bugün Erzincan Tercan Federasyonu Dayanışma Yemeğindeyiz. Biz de davet edildik. Başkanımın dediği gibi İstanbul'da yetişen gençler olarak örfümüzü, adetimizi, geleneğimizi öğrenmemiz için bu tarz dayanışma geceleri çok önemli. Buralarda gördüğümüz, bu dayanışma gecelerinde gördüğümüz kültürü, örf, adeti, birliği, dayanışmayı biz gençler de kendi aramızda devam ettirmek istiyoruz. O yüzden buralara katılım gösteriyoruz ve burada olduğumuzdan dolayı çok mutluyuz. Bugün tabii ki Cumhuriyet Halk Partisi İl Yönetimindeki arkadaşlarımla bir aradayım. Ve çok önemli buluyorum federasyonlaşmayı. Bildiğiniz gibi Tercan Federasyonu federasyon olmadan önce 20-30 hatta daha fazla 50-60 köyden oluşuyordu. Bunları bir araya getiren değerli başkanımız Süleyman Güzel'e de buradan teşekkürlerimi iletiyorum. Tercan da artık federasyon oldu ve Erzincan'ın aktif federasyon derneklerinin öncüsü olacağına da inanıyorum diğerleri gibi.
Bu dağınıklık bir araya getirildi. Tabii çok da toplumun da ihtiyacı vardı işin doğrusu.
Kesinlikle bir araya, kesinlikle
Metropollerde dağınık bir haldeyiz. Ama siz gibi gençler buna öncü olacaksınız, öncü olacaksınız. Kusura bakmayın, size güzel bir Türkiye bırakamadık. Ben de 30 yıl bir edebiyat öğretmenliği yaptım. Bunun gerçekten üzüntüsünü çekiyoruz. Size güzel bir Türkiye Cumhuriyeti bırakmadık. İş size düştü. Umarım bizim başaramadığımızı siz başarırsınız. Aydın ve mutlu yarınları.
Biz de bu arzuyu sizlerden öğrendik. Biz de bu arzuyu sizlerden.
Sağ olun, çok teşekkür ettim. Sağ olun.
Erzincan Tercan Federasyonu Dayanışma Gecesi'ndeyiz. Aramızda yine civan delikanlılarımız var. Bu dayanışmada onlar da burada yan yana gönül gönüle oldular. Yine aramızda genç bir kardeşimiz, genç kardeşimiz var. Sizin duygularınızı alabilir miyim? Siz de bir Erzincanlı genç delikanlı olarak hem Cumhuriyet Halk Partisi Gençlik Örgütü'nde emek veren bir genç olarak bugün burayla ilgili ne diyoruz?
Abi ben şunu söylemek istiyorum. Federasyonumuzun bu noktaya gelmesi, böyle bir oluşum içerisinde olması gerçekten beni çok duygulandırdı. Ayrıca bugün bizi yalnız bırakmayan İstanbul İl Başkanımıza, İl Sekreterimize, bölge sorumlumuza, bütün parti arkadaşlarımıza, bütün Erzincanlılara çok teşekkür ediyorum.
Biz de size teşekkür ediyoruz. Bugün aynı zamanda da ev sahibisin.
Evet.
Çünkü saygıdeğer babanız Ercan Tercan Federasyonu Genel Başkanı Süleyman Güzel babanız oluyor. Aynı zamanda burada babana da bir katkı sunuyorsun, yardım ediyorsun. Zaten gençlerimizin de görevi bu.
Evet.
Bu konuda ne diyoruz?
Yani elimizden geldiğince destek olmaya çalışıyoruz. Her konuda, her yerde yanlarında oluyoruz diğer konularda. Yani sonuç olarak güzel bir oluşum oldu. Her şey daha iyi olacağını umuyorum.
Evet, böyle yan yana, gönül gönüle, cemal cemale olmak kadar güzel şey mi var değil mi? Sen ne diyorsun sevgili genç?
Kesinlikle ben de kaymakam İstanbul Gençlik Sayıyorum. Başta Tercan Federasyonu Başkanı Süleyman Güzel Beyefendi ve Yönetim Kurulu'na bizi buraya davet ettiği için çok teşekkür ediyorum. Ülkemizde dernekleşme kadar, dernek birliği kadar bir federasyonu ve köyleri bir araya getirdiği için bütün Erzincanlıları ve bunu böyle bir büyük buluşma yaptığı için Süleyman Beyefendi'ye çok teşekkür ediyoruz katkılarından dolayı. Bizi buraya davet ettiği için tekrar teşekkür ederim.
Evet, biz de size teşekkür ediyoruz katkınız için. Sağ olun. Tamam, fark etmez. Sayın Sekreterim, önce sizden başlayalım.
İyi akşamlar herkese. Ben de bizi bu akşam buraya davet eden başta Gürkan arkadaşıma ve dernek başkanımıza, genel başkanımıza Süleyman Bey'e teşekkür ediyorum. Bu işin gayet yorucu, meşakkatli bir iş olduğunu ben de çok iyi biliyorum. Çünkü ben de sivil toplum örgütüyle uğraşan dernekçi bir aileden geliyorum. Amacın, sivil toplum örgütündeki amacın ondan sonra kendi memleketine, kendi yöresine ait insanları bir araya getirmek, kaynaştırmak olduğunu biz de çok iyi biliyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi olarak da zaten bütün sivil toplum örgütlerine eşit mesafede davranıyoruz. Bizler de bugün Gürkan arkadaşımızın davetlisi olarak buraya geldik. Ondan sonra herkese iyi eğlenceler diyorum, iyi akşamlar diliyorum.
Evet, Gürkan'a ben de teşekkür ediyorum. Gerçekten güzel, civan bir delikanlı, bir tercanlı. Aynı zamanda ilçede de, ilde de gençlik örgütünde faaliyet gösteren güzel bir kardeşimiz. Sizleri bir tanıyalım.
Volkan Turan, Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul 2. Bölge Komisyonu. Bugün dernekler çatısı altında toplanmamız bizim için daha iyi şeyler yapıyor. Bu memleketimizdeki Herkese hemşehrilerimiz aynı yerden gerçekten duygulandırıyor. Yani Cumhuriyet Halk Partisi olarak yani sokakta olduğu sürekli daha fazla çalışacağız, daha fazla emek verdiğimiz takdirde nereden olursa olursa olsun bu bayrağı daha yükselteceğiz.
Yani bu dönem İstanbul bizim olacak diyoruz değil mi?
İstanbul
Bu azimle yollardayız, sokaklardayız, gecemizi gündüzümüzü karanlığı aydınlığa çevirmek için yollardayız diyoruz.
azimle her zaman.
Sağ olun, teşekkür ettim. Sevgili güzel kardeşim, iyisiniz.
Buyurun abi. Evet, sağ olun. Sizler de
Sağ olun. Sizin gibi gençlerle olmak güzellik olmaz olur mu?
sizin açınızdan da sizin gibi tecrübeli insanları bir arada görmek hoş. Sizden öğreneceklerimiz var. Keza bizim de aynı şekilde. Hep siz hocasınız ama biz büyüklerimiz o şekilde öğrenmemiz gerekiyor. Değişen geçen var. Ülke içerisinde denilen işler oluyor. İşte Gezi Parkı olaylarının işte geldiği bir noktaya taşımak sosyal mesele. Bu noktada ancak size katkı sunabiliriz. Onun dışında sizden öğrenecek çok şey var.
Evet, Gezi Parkı gerçekten hepimiz için bir sıçrama noktası olduğunu söyleyelim. Bugün bu yaşananları sizlere bu borçluyuz. Bu dayanışmayı yan yana duruş sergilemeyi gerçekten bu direnişte yer alan siz gençlerimize özellikle borçluyuz. Sizler biz büyüklere epey güzel bir ders verdiniz. Son bir özetleyelim başkanım. Ne diyoruz? Gençlerimiz konuştu, yol arkadaşlarım, mücadele arkadaşlarım konuştu. İstanbul'da bu kez
Arkadaşlarımızın da dediği gibi önce birlik olmayı başarmalıyız. Bu dayanışmayı somut veriler çıkartacak şekilde yapabilmeliyiz ve bu dayanışmanın sonunda bizim fikirlerimizin iktidara gelmesini sağlamalıyız. Bu çok önemli. Sadece dayanışma birlik içerisinde olmamız değil, birlik içerisinde bizim fikirlerimizin iktidarda yer almasını sağlamalıyız. Bunun için de siyasi partiler. Biz de siyasi partiler olarak üzerimize düşen görevi yerine getirmeye çalışıyoruz.
ben yıllardır bunu savunuyorum. Bilmiyorum sizler bu konuda ne dersiniz bir genç olarak. Ben diyorum ki yani biz emekli öğretmenler olsun, ister bir kurumda çay pişiren veya oran temizliği yapan emekçi bir kardeşimiz olsun. 65 yaşına geldiği zaman bu devletimiz diyor ki sen artık işe yaramazsın, sen burayı süpüremezsin, bu çayı kaynatamazsın diyor. Ancak bizim adımıza kanun çıkaranlar ki yani bu artık bir beyin, kapasite olayı ama 90-100 yaşına kadar onlarda emekli olma durumu yok. Ve böyle olunca da siz gençlere yol görünmüyor kolay kolay.
Ne diyorsunuz artık?
Gençliğe
Yani şu büyükler biraz da siz gençlere şöyle meydanı açsalar, belki de bu ülkede bu son yaşananlar, geçmişte yaşananlar belki bu kadar yaşanmayacak. Ne diyorsunuz?
Gençliğe yer verilmesini beklerse gençlik hiçbir zaman yönetilemiyor. Bizim artık yer verilmesini beklemeye niyetimiz yok. Biz yeri almaya geliyoruz.
Hakkımızı alacağız değil mi?
Aynen o şekilde.
<laughs> Evet, sizinle gurur duyuyoruz ve hep birlikte şunu diyebiliriz.
Çok teşekkür ederim.
Genciz, yarınlarımızın güvencesiyiz diyebilir miyiz?
Kesinlikle.
Evet, sizlere sevgi saygımı sunuyorum. Siz gençlerden beklentilerimiz çok. Gerçekten işiniz zor, ağır. Ama bu ağırlığı, bu yükü taşıyacak güçte, yetenekte, azimde olan gençlersiniz.
Çok teşekkür ederim.
İyi ki varsınız diyelim.
Sağ olun.
Hoşça kalın, dostça kalın.
Sizler de sağ olun.